Hamam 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 hamam. Tut şunu, tut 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 tut.
Aa, habere bakın. Amerika'da köpeğin biri nehre düşen çocuğu kurtarmış. Rıfkı sen de yapsana oğlum. Baksana.
Nesi mi lan bu? Ha? Bildiğimiz Rıfkı işte. Allah Allah ya. <laughs>
Herkese günaydın. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Günaydın.
Sağ ol.
Nasılsın aşkım?
İyiyim aşkım. Sen nasılsın?
İyiyim.
Üşüme böyle bak, hava soğuk.
Yok yok, üşümem.
Ayşegül. Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç.
Ha. Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol Hafize
Sağ ol Hafize teyze.
Sağ olun.
teyze.
Teyzeciğim.
Sağ olun Hafize teyze.
Bugün yaprak sarma yapacağım.
Allah!
Size de bir tencere sararım. Ayşegül'le gönderirim. Öğle yemeğinde yersiniz.
Ya Hafize teyzeciğim, birden size acayip kanım ısındı. Size anne diyebilir miyim?
Oo, tabii diyebilirsin. Oo.
Bence de siz gerçekten çok süper bir insansınız Hafize teyze. Som altından bir kalbiniz var adeta.
Tersim de çok fenadır ama. Abin nerede kızım?
Bilmem.
Ali abi İdil yengenin okuluna gitti Hafize teyze.
Ha.
Evet, isteme takvimini netleştirmek için konuşacaktım.
Kızın ailesi İzmir'de olduğu için tabii önceden bir program yapmak lazım.
İzmir'e deplasmana mı gidilecek yoksa onlar mı buraya gelecek? Onu öğrenmesi gerekiyor ya.
Ha. Ya daha ben bilmiyorum bu durumları. Siz nereden biliyorsunuz?
Biz her gün 20 saatimizi Ali abiyle geçirdiğimiz için ister istemez gündemi yakından takip edebiliyoruz Hafize teyze.
Neyse. Alişim gelince söyleyin bana da bir uğrasın. Anlatsın ne olduğunu. Yani anneyim ama her şeyden en son benim haberim oluyor vallahi.
Merak etmeyin Hafize teyze, biz sizi sıcak gelişmelerden haberdar ederiz.
Boncuk oğlum benim, boncuk. Ayşegül, sen okula gitmiyor musun kızım?
Yok anneciğim, bugün öğleden sonra benim derslerim.
Burada ne yapıyorsun peki?
Abimi bekliyorum. Yeni kitaplar almam gerekiyordu da bugün bana para verecekti. Hı hı.
Ha. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Rıfkı'ya bakıyoruz.
Ha evet Rıfkı.
Rıfkı'ya bakıyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Hep beraber.
Evet.
Bakımı zor bir hayvandır Hafize teyze Rıfkı.
Kaprisli hayvandır yani.
Maması, çişi, kakası.
Çok tüy döküyor. Onu her gün taramak gerek.
Oo, hadi bakayım çabuk yallah işinize. Rıfkı'ya bakıyorlarmış. Ayşegül. Akşama gecikme olur mu kızım?
Tabii ki anneciğim.